Burada mı yapacağız arkadaşlar? Başka bir salonumuz yok muydu? Basın toplantısı yapacak bir salonumuz yok mu? 12 bin yıllık derinliğe ulaşan köklerimiz var. Bir ağacın kökleri ne kadar sağlamsa, ne kadar yatırım yaparsak oluşturmuş olduğu gölgesinde insanımızı huzur içerisinde. Diyarbakır mübarek bir şehir arkadaşlar. Peygamberlerin ve sahabelerin şehri. İnsanların, sahabelerin de mihmandar. Ulu Camimiz Diyarbakır'ın ululuğunun nişanesi. Zengin bir şehir. Surlarıyla, dağlarıyla, bağlarıyla, yayla. Hayatın doğal parçası olarak elbette ki sorunlarımız da var. Ama sorunları alt alta sayarak, sadece şikayet ederek, dertlenerek de çözemeyiz. El ele vererek, omuz omuza vererek, ortak akılla birliğimizi, beraberliğimizi kullanarak Diyarbakır'a yaraşır çözümler üretirsek, üretebilirsek o zaman bir farkımız da ortaya çıkmış olacak. Şahsım adına söyleyecek olursam, benim için mesele Diyarbakır'ı yönetmek değil, Diyarbakır'a layık olmaktır. Fiilen bugün göreve başladım. Bugün hem benim için hem Diyarbakır için yeni bir başlangıç. Allah yeniden başlayanlara yardım eder. Rabbim hem Diyarbakır'a hem şahsıma Diyarbakır Valiliği konusunda yardımcı olsun. Diyarbakır'da görev yaptığım süre içerisinde bütün kesimlerle, bütün taraflarla konuşmaya, dertleşmeye çalışacağım. Önümüzdeki günlerde gençlerimizle, esnafımızla, sanayicimizle, sivil toplumumuzla, herkesle kentin sorunlarını konuşmaya çalışacağız. Ama pandemi dönemindeyiz. Maalesef pandemiyle ilgili de şu andaki görüntü çok hoş değil. Belki bir müddet şu anda elimizdeki teknik imkanları kullanarak konuşacağız ama daha sonra normalleştikten sonra mutlaka bütün taraflarla kenti, kentin sorunlarını konuşup ortak çözümler üretmeye çalışacağız. Kentin genel sorunları ile ilgili ama ne olur? Genel sorunlar öncelikli olmak üzere bana yazmalarını arzu ediyorum. Niye? Ortak çözüm bulabilelim diye.